Cengiz Han büyük bir devletin Türk-Moğol İmparatorluğu'nun temellerini atmış, bu temelleri bir devletin bel kemiği olan hukuk kurallarıyla sağlam bir zemine oturtmuş ve Cihan Fatihi olarak tarihteki yerini almıştır. Cengiz İmparatorluğu bilinen dünyanın dörtte birine yayılmış, yirmi dört milyon kilometre kareden daha fazla alan kapsayan tarihin bitişik sınırlara sahip en büyük imparatorluğu olmuştur. Büyük İskender tarihte saman alevi gibi sönmüştür. Napolyon'un fethettiği önemsiz bölgeler özgürlüklerini geri almak için onun ölmesini bile beklememiştir. Timur'un mükemmel eseri ise onun ölümünden sonra halefleri tarafından devam ettirilememiştir. Hiçbir savaşını kaybetmeyen Cengiz Han ise dünya tarihinin en büyük askeri liderlerinden biri kabul edilmektedir. Kurduğu imparatorluk ise dünya tarihini derinden etkilemiştir.
Bu yüce mevkiye ebedi gökün yardımı ve koruması ile eriştim.
Cengiz Han unvanı alacak olan Timuçin'in babası Börçigin boyundan Yesügey'in kendi elde ettiği bir gücü vardı. Timuçin henüz sekiz yaşındayken Kongrat boyundan Börte ile nişanlandırılmıştı. Aileler arasında evlilik yoluyla akrabalıklar kurmak Bozkır'da önemli bir meseleydi. Çocukken babasını kaybetmesi her şeyini kaybetmesi anlamına geliyordu. Etrafındakileri kendisini kabul ettirmek ve kendisini Moğolistan'a benimsetmek yaklaşık elli yılını alacaktı. Sonra kendisini han ilan edecek ve dünyanın fethine başlayacaktı. Onun başlıca fikri nasıl ki gökte tek tanrı varsa yeryüzünde de tek bir hükümdar olmalıydı. Dünya tek bir imparator altında barış içinde yaşamalıydı. Bunu başarabilmek için bir yandan yakıp yıkıyor, ardından yıktıkları yeri yeniden imar ediyorlardı. Yesügey oğlunu Börte'nin evine bıraktığında Börte'nin babası Deyseçen'e "Oğlum köpeklerden korkar, köpeklerin oğlumu korkutmasına izin verme" demişti.
İşte köpeklerden korkan bu çocuk tarihin en büyük fatihi Cengiz Han olacaktı.
Tanrı atamız Cengiz Han'a, oğluna seslenmiştir.
on ikinci yüzyılda bugünkü Moğolistan coğrafyasında siyasi birlik bulunmuyordu. Moğollar ağırlıklı olarak Onon, Tula ve Kerulan nehirleri etrafında yaşıyorlardı. Onlar çok ilkel kalmıştı. Uygarlaşmayı kendileri istemiyor, yazmayı reddediyor, diğer dinlere ilgi duymuyor ve doğdukları toprağa tutkuyla bağlı kalıyorlardı. İrtiş Orhon güneyinde Türk olan Naymanlar bölgedeki en güçlü orduya sahipti. Naymanların kuzeyinde Kırgızlar, Kırgızların kuzeydoğusu ile Baykal Gölü'nün batısında Oyratlar ve Buryatlar yukarı Amur ormanlarında avcı bir hayat sürüyorlardı. Bu Moğolların doğusunda Tunguzlar, Kerulen Vadisi ile beraber büyük toprağa sahipti. Tula ve Kerulen nehirlerinin güneyinde hem Türkçe hem de Moğolca konuşanların yaşadığı, Uygur alfabesini kullanan yöneticilerinin Türk olduğunu bildiğimiz Kerayitler yaşıyordu. Keraitlerin kuzeyinde Baykal Gölü ve Selenge arasında güçlü yapılarıyla Merkitler, Keraitlerin batıdaki komşuları olarak Tarbagataylar, Merkitlerin kuzeyinde ise Baykal Gölü'nün doğu derinliklerine kadar olan bölgede Moğolca konuşan Timuçin'in akraba kabilesi Tayciutlar bulunuyordu. Onon Kerulan nehirler arasında Moğollar, Kerulan Nehri'nin güney kesimlerinde Tatarlar, Onon ırmağı kenarında ve Karakurum etrafında Celaliler yerleşmişti. Nasturi Hristiyan olan ve Türkçe konuşan Öngütler ise Çin Seddi sınırı boyunca Ordos'un kuzeyinden Laho'ya kadar olan bölgede yaşıyorlardı. Oldukça kuzeyde Sibirya ormanlarında Türk ve Moğollardan oluşan Tumatlar, Oyratlar, Yeniseyli Kırgızlar ve Cürcetler gibi uluslar yaşıyordu. Doğu Türkistan'dan Sarıırmak kıvrımına kadar olan bölgede ise Tangutlar bulunmaktaydı. Bozkır'da yaşayanlar bir Bozkır İmparatorluğu'na dahil olmadıkları zaman küçük ve birbirlerine rakip olarak yaşarlardı. Lider Yesügey, Keraitlerle yakın siyasi ilişkiler içerisindeydi. Batı komşu Türk boylarından Keraitler Nasturi Hristiyandı. Lider Yesügey ittifaklar kurarak Moğolları güçlendirmeye çalışıyordu. Karayit Bey'i Tuğrul tahta çıkmasını engelleyen iki kardeşini öldürmüştü. Bu cinayetler ülkede büyük bir öfkeye sebep oldu. Tuğrul Yesügey'e sığındıktan sonra tahtını koruyabilmişti. Yesügey ve Tuğrul kardeşlik yemini ederek yollarını birleştirdiler ve and oldular.
Yesügey, Kerayitlerle ittifak yaparak Yukarı Onon, Orhon ve Tola'da stratejik güç elde etmişti. Yesügey, Onon Nehri civarında avlanırken gelinleri taşımak için tasarlanmış bir arabaya denk geldi ve Höelün ile karşılaştı. Onu çok beğendi ve kaçırmaya karar verdi. Yesügey ve iki kardeşi bu işi yaptılar. Merkitlerden kaçırılan bu gelin Yesügey'in baş hatunu oldu. Bu hareket Merkitlerin düşmanlığını kazanmasına sebep oldu. Yesügey ve Höelin'in Timuçin'den başka Kasar, Kaçiyun, Temüge olmak üzere dört oğlu, Temulin adında da bir kızı olacaktı. Yesügey'in Höelin'den önce ya da sonra bir kumadan Bekter ve Belgüte isminde iki oğlu daha vardı. Moğolların en önemli rakibi güneyde gittikçe güçlenen ve Altın İmparatorluk olarak anılan Çin'in kuzeyini hızlı ve parlak bir zaferle zapt eden Jin Hanedanı'ydı. Moğolların gizli tarihinde Kağan unvanıyla zikredilen Kabul Han'ın akrabasıydı. bin yüz kırkta Moğolları bir araya toplayan Kabul Han ve onun halefi olan Ambakay Han zamanında Moğollar Jinlerle mücadele edecek kadar kuvvetlenmiş ve güçlerini birleştirmişlerdi. Fakat Kabul Han yok edildi. Ambakay Han ise Tatarlar tarafından Çin'e teslim edildi, orada idam edildi. Timuçin'in Tatar ve Kin düşmanlığı buradan geliyordu. Cengiz Han Kuzey Çin'e sefere çıktığı zaman
Ey Kök Tengri! Kinlerin alçakça katlettikleri amcalarım Okin Barkak ve Ambagay'ın kanının intikamını almak üzere silahlandım. Eğer beni destekliyorsan bana yukarıdan kolunun kudretini ihsan eyle.
diyecekti. Yesügey ve Höelin'in ilk çocukları olan Timuçin, Onon Nehri'nin sağ kıyısında Deliun Boldok yakınlarında doğdu. Doğduğunda Yesügey ve Kutulu Han'ın Tatarlara karşı savaştığı ve Tatar önderlerinden biri olan Timuçin'i ele geçirdiği sırada dünyaya gelmişti. Yesügey oğluna da bu tutsağın ismini vermişti. Çocuk annesinin karnından çıktığında sağ avucunda aşık kemiğine benzeyen bir kan pıhtısı tutuyordu. Bu özel işaret öyle yayılmıştı ki daha sonraki Türk-Moğol kahramanları da doğumlarında aynı özelliği gösterecekti. Yesügey dokuz yaşına gelen oğlu Timuçin'i Kongratların önderi Deyseçen'e müstakbel damat olarak emanet etmişti. Daha sonra yurduna dönmek için yola koyuldu. Geri dönerken bir grup Tatarla karşılaştı. Tatarlar Yesügey'in düşmanıydı. Yesügey yorgun ve açtı. Göçebelerin konuksever olduklarını ve konuğun onlar için kutsal olduğunu biliyordu. Fakat Tatarlar kendini tanımış ve en kutsal yasayı ihlal ederek misafiri zehirlemişlerdi.
Yesügey obasına zar zor döndüğünde her şey için çok geçti. bin yüz yetmiş bir yılında hayata gözlerini kapattı. Mönglik adında biri Yesügey'in vasiyetiyle Deyseçen'in yanına Timuçin'i almaya gitti. Timuçin dokuz yaşındayken üç erkek, bir kız ve iki üvey erkek kardeşiyle yalnız kalmıştı. Yaşamı pek kolay olmayacak gibi görünüyordu. Deyseçen durumu olgunlukla karşıladı. Yesügey'in erkek kardeşleri de Höelün ve çocuklarına yardım eli uzatmayacaktı. Tayciut Bey'in dul eşi ve çocukları da Yesügey'in obasındaydı. Onlar Yesügey'in cenaze töreninde Höelin'i tanımadıklarını gösterdiler ve yanlarından uzaklaştılar. Timuçin mahallesi için tam bir yalnızlık dönemi başlıyordu. Avcılık ve toplayıcılık yaparak hayatta kaldılar. bin yüz seksen yıllarında Timuçin ve kardeşi Kasar yakaladıkları avları birkaç kez çalan üvey kardeşleri Bekter'i ok ile vurarak öldürdü. Höelün buna oldukça kızmıştı. Fakat Timuçin Bekter'i öldürerek aile reisliği konusunda önemli bir rakibini ortadan kaldırmıştı. Bekter'in kardeşi Belgüte ise Timuçin'in en sadık adamlarından biri olacaktı. Timuçin ergenlik çağına geldiğinde Tayciut önderi Ambakay'ın oğlu ya da torunu olan Targutay, Höelin'in kampına geldi ve sümüklülerde büyüdü dedi. Timuçin'in Moğolların başına geçmesinden endişe duyuluyordu. Korkan aile ormanlara sığınmıştı. Tayciutlar savaşmaya niyetli değillerdi, sadece Timuçin'i istiyorlardı. Tayciutlar ata binip uzaklaşan Timuçin'in peşine düştüler. Timuçin dokuz gün boyunca peşindekilerden kurtulmayı başarmıştı. Fakat Tayciutlar sonunda onu yakaladılar. Boynuna ve bileklerine ağır ve tahtadan delikli bir tabla takarak kendi yerlerine götürdüler. Timuçin, Onon Nehri yakınlarında Tayciutların bayram kutladığı bir esnada cılızca bir gencinin tuttuğu nöbeti kullanmak istedi. Onu tahta tablayla bayılttıktan sonra kaçmayı başardı. Timuçin'i her yerde aradılar ama bulamadılar. Sorkan Şire adında biri onun evinde saklanmasına yardım etmişti. Timuçin'e yiyecek, içecek ve iyi bir at verdikten sonra uğurlamıştı. Timuçin kendisini esaretten kurtaran bu aileyi hiç unutmayacak ve çocuklarından bir tanesine generallik rütbesi verecekti. Timuçin, Tayciutlardan kurtulduktan sonra Onon Nehri'nin bir kolu olan Kimurka Irmağı kıyılarında ailesine katıldı. Timuçin henüz çok genç yaşta bile insanları etkiliyor ve onların kalbini birdenbire fethediyordu. Esaretten kurtulduktan sonra Timuçin mükemmel bir okçu olan kardeşi Kasar ile birlikte bazı meseleleri halletmeye başladı.
Esaretten bir yıl geçmişti. Ailenin artık dokuz atı vardı. Bir gün atlardan sekizi hırsızlar tarafından çalındı. Timuçin atları Arulat şefinin oğlu Boğurçu'nun yardımıyla geri aldı. Ona atlarından beğendiğini alabileceğini söyledi. Babası varlıklı olan Boğurçu bu teklifi reddetti. Böylece Boğurçu Timuçin'in en yakın dostlarından biri oldu. Timuçin Boğurçu'yu yanından ayırmadığı gibi sağ kolu atlarının baş seyisi, tümen komutanı ve Moğolların en büyük generallerinden biri yapacaktı. Timuçin henüz dokuz yaşındayken nişanlandırıldığı Börte'yi unutmamıştı. Timuçin'in evlilik tarihi belirlenmesi en zor tarihlerden biridir. Şaganç Seçen evlilik tarihi olarak bin yüz yetmiş sekizi vermektedir. Jean-Paul Roux ise evlilik tarihinin bin yüz seksen bir olduğunu söyler. Timuçin tekrar kayınpederini ziyaret etmeye ve babasının antlaşmasının yerine getirilmesine razı olup olmadığını sormak için Kongrat ülkesine gitmeye karar verdi. Yanında üvey kardeşi Belgütey ile birlikte Kongrat ülkesine doğru yola çıktı. Deyseçen Timuçin'i gördüğünde oldukça sevinmişti. Tayciutların ona karşı davranışlarını duymuş ve hayatı için endişelenmişti. Verilen söz tutulacaktı. Timuçin Börte'yi yanına aldı. Kayınbabası Deyseçen de onlara Börtügin yurduna kadar eşlik etti. Timuçin Belgütey'i Boğurçu'yu almaya yolladı. Daha önce de belirttiğimiz gibi Boğurçu, Timuçin'in atlarını hırsızların elinden almıştı. Timuçin babasının Tuğrul'a, Karayit ulusunun yeniden başına geçmesine yardımcı olduğunu unutmamıştı. Yanında Belgütey ve ilk defa Kasar'ı götürdü. Tuğrul'la Tola Irmağı yakınlarında buluştu. Ona
Vaktiyle kendini babamla anda ilan ettin. Böylece benim de babam gibisin. Bana bir eş geldi. Düğün hediyesini babama getirir gibi sana getiriyorum.
dedi. Kayınbabasının kendisine hediye ettiği kürkü ona verdi. Tuğrul
Samur kürkünün karşılığında dağılmış ulusunu birleştireceğim. İnsanları bir araya getireceğim. Bu düşünce hep içimde, kalbimde kalacaktır.
diye cevap verdi. Timuçin'in en çok ihtiyacı olduğu anda Deyseçen kızını, Tuğrul ise desteğini veriyordu. Timuçin mutlak bir şekilde Tuğrul'a tabi olmuştu. Bu bağlılık Timuçin'in Kerait hükümdarına yaptığı hitapta Babam Han unvanıyla da belli olmaktadır.
Timuçin Kerayitlere yaptığı geziden yeni dönmüştü. Kamplarının bulunduğu Burkan Kaldun bölgesinde Uranhay boyundan bir demirci oğluyla beraber yanlarına geldi. Babası
On onda Delyum Boldok'ta bulunduğumuz sırada Timuçin'in doğumu sırasında ona samurdan kundak bezleri ve oğlum Çelme'yi vermiştim. Ancak henüz küçük olduğunu düşünüp onu geri götürdüm. Şimdi ise geri getiriyorum. Ona eğerini taktır. Ona kapılarını açtır.
dedi ve Çelme'yi Timuçin'e verdi. Çelme de Borçu gibi Cengiz Han'ın sadık bir kulu olacaktı. Çelme ve Subutay Uranhay klanındandı. Uranhaylar Türkçe konuşan Tuvalar da dahil olmak üzere kuzeydeki Türklere verilen bir seslenme terimiydi. İlerleyen zamanlarda Çelme'nin kardeşi Subutay da Timuçin'in saflarına katılacaktı. Timuçin artık Kerülen kaynağına hükmeden sarp bir tepeye yerleşmişti. Bir sabah kalabalık bir atlı topluluğu gözüktü. Herkes onların tayciutlar olduğunu düşünüyordu. Fakat gelenler Merkitlerdi. Timuçin'in babası Yesügey vaktiyle Merkitlerden birinin karısı olacak kişiyi kaçırmış ve karısı yapmıştı. Bu ağır bir olaydı. Yesügey ölmüştü. Bunun bedelini oğlu Timuçin ödemeliydi. Merkitler Börte'yi kaçırmak için gelmişlerdi. Bütün aile atlarına bindi. Börte'ye at kalmamıştı. Aslında bu işten başka bir sıyrılma imkanı olmadığından onu sessizce düşmana terk etmişlerdi. Başka yapacak bir şeyleri yoktu. Merkitler Börte'nin kaçmaya çalıştığı öküzün çektiği arabanın etrafını sardılar. Börte'yi ele geçirdiler. Bunun yanında Belgütey'in annesini de alarak zafer sarhoşluğu içerisinde oradan uzaklaştılar. Timuçin ve yakındakiler Burkan Kaldun'a doğru kaçtı. Merkitler oldukça uzaklaşmışlardı. Merkitler onu yakalayıp öldürme niyetindelerdi. Fakat Timuçin'i bulamadılar. Kadınlarını ve öcümüzü aldık, bu yeterlidir diyerek geri döndüler. Timuçin bilgi toplamak ve keşif yapmak için peşlerinden Belgütey, Borçu ve Çelme'yi yolladı. Onlar günlerce düşmanlarını takip ettiler. Bu üçünün geri dönmediğini gören Timuçin düşmanın artık uzaklaştığını anlayarak dağdan indi.
Burkan Kaldun sayesinde değerli olmayan hayatımı kurtardım. Her sabah Burkan Kaldun'a kurban adayacağım. Oğullarımın oğulları bunu böyle bile, diyordu. Yüzü güneşe dönük kemerini boynuna bağladı. Başını eline aldı ve göğsüne vurarak güneş yönünde dokuz kere secdeye varıp tanrıların onuruna yere şarap döküp dualar etti.
Cengiz Han, Börte'yi kurtarmak için hem Tuğrul'dan hem de Camuka'dan yardım isteyecek ve Merkitlerin üzerinden geçecekti.